Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konumuz dermatoloji uzmanı, uzman doktor Egi Losol. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
İyiyim. Siz nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Hocam özellikle erkeklerin kaderi saç dökülmesi çok merak ettiğimiz bir konu. Nedir saç dökülmesiyle kastettiğimiz?
Evet. Şimdi şöyle anlatayım. Saçımız aslında kendine ait işte uzama, dinlenme, dökülme evreleri olan bir organdır. Şimdi kafamızda kabaca ne yapıyor? 150 bin adet saç telimiz bulunuyor. Şimdi saç telinin sayısı işte cinsiyete göre de değişir, cilt yapısına göre de değişir, cilt tipine göre de değişir, cilt rengine göre de değişir. Şimdi kabaca baktığımızda kızıl rengi saçı olanlarda daha az saç teli varken sarışınlarda daha fazla saç teli bulunur. Ve bu kabaca işte 100-150 bin civarında diye onu anlatmıştım. Şimdi bizim doğduktan sonra anne karnındayken en fazla saç yoğunluğuna sahibiz ve doğduktan sonra 2 yaşında en fazla saç yoğunluğuna sahibiz. Ve yeni doğanda 1 santimetre karede 1000-1100 tane tel varken ne yapıyor? Biz büyüdükçe bu 600'e kadar düşüyor. Yani biz aslında büyüdükçe hep saçı kaybediyoruz. Dolayısıyla bizim saç hani dökülmesi nedir diye baktığımızda şimdi kişide belli bir oranda saçımız var. Az önce anlattığım gibi işte büyüme, dökülme şey evreleri var.
Doğal bir dökülme var yani.
Doğan ve dökülme süreci var. O süreci tamamlandığı zaman oradan yeni bir saç teli çıkar. Bu yüzden kişi genellikle kel kalmaz. Ama ne yapıyor? Saç dökülmesi yaşayan kişilerde o yerine yeni bir saç tekrar yerine almadığı için ne yapıyor?
Diş gibi biraz yani.
Giderek ne yapıyor? Kaybediyoruz, kaybediyoruz, kaybediyoruz ve en sonunda ne yapıyor? Biz artık kişi gelip de bana evet benim şuran tepem görünmüyordu artık tepem açık diyorsa en az %50 kayıptan söz konusu demektir. Yani dolayısıyla biz hani evet %50 kayıp varsa evet acil bir tedaviye ihtiyaç var demektir.
Belli bir oranda.
Aynen öyle.
Şimdi Ege Hocam, saç deyince aslında ben özellikle ya da <laughs> birçok insan saçı aksesuar olarak kullanıyoruz.
Evet, evet. <laughs> Aynen öyle. Hı.
Aksesuar olarak görüyoruz. Boyuyoruz, renklendiriyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama aslında saçın görevi nedir?
Saçımızın tabii ki az önce dediğiniz gibi birinci görevi nedir? Bizi güzel yapmak. Ama ikinci görevi daha önemli.
Evet.
Çünkü biz yani sadece bir tane saç telini düşün, bir tane tel 100 grama kadar bir şey kaldırabilmek kuvvetine sahip. O kadar güçlü bir organ.
Evet.
Bir tane saç teli. Dolayısıyla bizi aslında ne yapıyor? Kafamıza gelecek basınç darbelerini emiyor. Yani bizim kafa travma riskini azaltıyor. Aynı zamanda bizim kafamızı kapattığı için de ne yapıyor? Orada bizim beyin işte sarsıntı geçirmemizi de azaltmış oluyor. Güneşte alıp yani güneş ışını almamızı da yani güneş geçirmemizi de engellemiş oluyor. Yani bizi dışarıdan ne yapıyor? Kafa derimizi size cilt kanserinden de korumuş oluyor. Ve aynı zamanda biliyorsunuz işte hem duysal lifler hem aynı zamanda hepsi birer birer küçük organ olduğumuz için biz mesela bir saç telimizin sayesinde bir sesin nereden geldiğini anlayabiliyoruz. Yani dolayısıyla saçın sadece bize güzellik katmak haricinde birçok neden şeyi var, görevi var.
O kadar.
Peki hocam bu dökülme neden oluyor? En çok dökenler neler?
Şimdi şöyle dökülmeyi biz kabaca şöyle, yani aslında dökülmenin birçok nedeni var. Şöyle diyeyim, demir eksikliği olduğunda, hormonal problem olduğunda, işte herhangi bir gelişimsel problem olduğunda, ciddi bir sıkıntı yaşadığımızda evet kabaca saçlar dökülür.
Genetik çok önemli ama değil mi?
Ama biz şimdi saçı kabaca 4 tipe ayırıyoruz. Androgenetik dökülme şekli mi ya da telogen efluvium dediğimiz o mevsimsel dökülmelerimiz var ya onlar, ya da alopecia areata dediğimiz saç kıran şeklinde mi ya da anagen efluvium mu? Yani ne demek? Büyüme evresindeyken dökülen bir saç mı? Yani bir kişi bana geldiğinde evet benim saçım dökülüyor dediğinde bu dördünden hangi tipe giriyor? Benim önce bunu belirtmem lazım. Androgenetik olanlarda daha çok erkeklerde görüyoruz. Biliyorsunuz erkeklerin neredeyse %50'si 70'i saç dökülmesi.
Hep testosterondan işte.
Yani kötü testosteron yüzünden, yani kötü kolesterolümüz olduğu gibi kötü testosteron yüzünden biz onu kaybediyoruz. Ama biz bunu sadece erkeklerde görmüyoruz. Kadınların %20 ile %50'sinde neredeyse bu androgenetik tipte saç dökülmesini görüyoruz. Onun için tabii ki belli bir takım tedavilerimiz var ama onlar da en iyi tedavi yöntemi ne derse saç ekimi gibi görünüyor her iki cinste. Şimdi telogen efluvium dediğimizde mevsimsel dökülme. Kişi mesela biz yazın ne yaptık? İşte kontrolsüz güneşe çıktık. Güneş, yani saçımıza güneş koruyucu vesaire güneşten koruyacak bir şey sürmedik. Orada ne yaptık? Melanositi eksilttik biz. Melanosit eksilttiğinde ne yapıyor? Saç orada aslında bize biraz küsüyor ve 1-2 aylık sürece reaktif bir dökülme yaşıyor. Ama bu bizim dökülme dediğimiz şey ne olması lazım? Dökülecek 1-2 ay içinde normale dönmesi lazım. Eğer kişi yılda 3 defadan daha fazla ve 1-2 aydan daha uzun süren bir saç dökümü yaşıyorsa bu patolojiktir. O zaman acilen tedavi alması gerekir. Bir de bahsetmiştim alopecia areata, yani saç kıran şeklinde. Para para şeklinde böyle bir açılma var mı? Yani o da bizim başka bir otoimmün bir hastalık oluyor. Yani biz bunu daha fazla çocuklarda görüyorsunuz. Yani herhangi bir ciddi bir sıkıntı, stres durumunda, işte ağır bir hastalık sonrası ne yapabiliyoruz?
Stres, evet.
Otoimmün olduğu için kıl olan her yerde tutulabilir. Kaş, kirpik, sakal dahil hepsi komple gidebilir. Yani bu tipte mi? Bir de bu tipte değilse anagen efluvium mu? Yani saçı alıyorsun, çekiyorsun, mikroskopta bakıyorsun. Evet, bu büyüme evresinde dökülen bir saç diyoruz. O zaman biz burada ya herhangi bir kan hastalıklarını düşünmemiz lazım veya ya da bir otoimmün bir hastalık düşünmemiz lazım veya da ne bileyim anne karnından gelen bir genetik bir hastalık düşünmemiz lazım.
Mantar gibi oluyor mu?
Mantar hiçbir şekilde ona büyüme evresinde değil de biraz daha başka bir alanda dökülebiliyor. Bir de ya bu kişi kemoterapi alıyor olabilir. O zaman ne yapıyor? Büyüme evresindeki saç dökülmüş olacak. Yani bu dört evrede biz onu kabaca saçı değerlendirdikten sonra ona göre tedavisini veriyoruz.
Evet. İşte saç dökülmesi çeşitlerini soracaktım ama gayet güzel anlattınız.
Evet, aynen öyle. Onların.
Peki çocuklarda saç dökülmesinin en sık nedeni nedir?
Şimdi bu hiç kimsenin aklına gelmiyor. Benim için birinci neden diş çürüğü.
Yani kimse onu çok fazla hani çok hani atlanan bir konu.
Diş çürüğü. Evet, ilginç geliyor şu an.
Yani kişi geliyor işte benim çocuğum saçı gür diyor, işte 2-3 ay içinde dökülüyor. Neden dökülüyor bir bakıyoruz. Ama çocuklarda genellikle bu çok hızlı bir büyüme döngüsü olduğu için ne yapıyor? Bu evrede çocuklar fizyolojik anemiye yatkındır. Eğer kişi düzgün beslenmiyorsa, karbonhidrattan zengin besleniyorsa, uygun bir dengeli beslenmesi yoksa ne yapacak? Vücut lazım olan işte çinko, ferritin vesaire vesaire bunları alamayacağı için ne yapacak? Orada saç dökülmesi görülür. Birinci sıklıkta beslenmeye bağlı olacak. İkinci sıklıkta da alopesi areata dediğimiz saç kıran. İşte otoimmün olduğu için bazen çocuk işte birden korkmuş oluyor. Ciddi bir sıkıntı ise sonrası bir gecede saçı kaybediyor gibi. Ve üçüncü sırada dediğim gibi diş çürükleri. Eğer diş çürükleri tedavi edilmezse, atlanırsa ne yapıyor? Kronik hastalık anemisi. Ona bağlı olarak saçlarda dökülmeyi görebiliyoruz çocuklar.
Hocam nedenleri saydık ama belki çok sık yapılıyor. Jöle ve fön.
Evet.
Evet, onları yataç yetişkinde görüyoruz.
Yani o etkiliyor mu?
Aynen öyle. Bizim
Evet.
Yetişkinler için o daha çok.
hani sürekli böyle dikiyoruz, dikiyoruz böyle güzel şekil yapsın diye. Ama bizim şimdi her kılın dibinde bir tane yağ bezi, bir tane de ter bezi var. Sen bunu jöleyi sürüyorsun, sürüyorsun, o açıklığı hepsini tıkamış oldun. Sonuçta burası bir hava alması gereken bir organ. Sen gidip de havasını, suyusunu bir şeyine vermediğinde ne yapacak? Dökülmeyle karşı karşıya kalıyorsunuz.
Kullandığımız işte düzleştiriciler, aparatlar bunlar da hep etkiliyor mu?
Bazen aynen öyle. Ona biz özellikle sıcak tarak alopesisi diyoruz. Biz onu daha fazla yetişkinlerde görüyoruz ve özellikle zincirlerde. Şimdi onlar şeyli saçlar olduğu için onu çok sıcak tarak, yani sıcak tarak çok sık kullanıyorlar. Ona bağlı olarak ne yapabiliyor? Ciddi saç dökülmesi görüyoruz. Bir de böyle traksiyon alopesileri var. Hani güzel görünün diye at kuyruk modeli yapanlar var. Onlar da ne yapıyor? Şuralarda bağlı saç dökülmesi çok ciddi anlamda görebiliyoruz.
Evet, onu ben de çok denk geliyorum. Yani açık saçla gelen danışanlarımızda görüyorum.
Aynen öyle. Evet.
PRP istiyorlar çünkü saçı asla salık gezemiyor. Sürekli bağladığı için de şuraları dökülüyor.
Çok kapalı kalınca belki.
Tamamen açılmış.
Çok kapalı kalınca da aynı şekilde. Bir de tabii ki hani işte sedefin mi var, işte seboreik dermatitin mi var, başka bir hastalığın var ya da otoimmün gelen bir cilt başka bir hastalığı varsa onlar da işte liken planopilaris falan bir sürü cilt hastalıklarımız var. Onlarda da saç dökülmesi görebiliyoruz. Ama tabii ki hani bu biz onu geldiğinde biyopsiyle tanıyı koyacağımız için o zaman geldiğimizde bir hastalara diyoruz ki şu 4 grupta mısın değil misin? Önce onu değerli tedavisini verdiğimde zaten geriye dönüş sağlıyor. Hani öbür hastalığa bağlı olanlara zaten ayrıca başka bir tedavi veriyoruz zaten.
Hocam tedavi saç ekimi dedik tabii ama o artık son tedavi ama öncesinde yani başka ne tedavi yöntemleri var ya da?
O sadece androgenetik olanlarda bahsediyoruz. Şimdi şöyle bir şey. Tabii ki öyle birçok tedavi yöntemimiz var. Hani androgenetik alopesi dahil, daha önce saydığım bu 4 şey içinde kabaca bir tedavi veriyoruz. Onlarda ne? İşte mezoterapimiz var, PRP'miz var, saç lazerimiz var ve özellikle saç masajı çok önemli. Şimdi kişi böyle sıcağı soğuğa çok girip çıkıyor, girip çıkıyor, girip çıkıyor. Özellikle ne yapıyor? Hiç hani saçlı deri bakımını yapmıyor. İşte günlük işte masaj vesaire yapmıyor. Bu hastalarda ne yapıyor? Saçlı deriye giden dolaşım azalıyor. Bu yüzden bu hastalarda bazen biz özellikle diyoruz ki günde 2-3 defa yarım saat olan bir güzel bir masaj yapın. O zaman saç yoğunluğunu da arttırabiliyorsunuz. Yani tabii ki bu %10-15 gibi oranda düşük oluyor. Onun yanında biz bunu desteğini sağlamak için PRP tedavisini verebiliyoruz. Mezoterapi yapabiliyoruz.
FDA onaylı bir sürü lazer cihazlarımız var, saç çıkartan cihazlarımız var. Onlarla beraber kullanıyoruz. Bir de aynı zamanda hani artık son nesil tedavi işte otolog mikrogreftler, kök hücreler, işte kök hücre ekstraktları, eksozomlar, ACP gibi birçok tedavi kullanabiliyoruz.
Egzozom çok moda oldu artık ya.
Çok ciddi anlamda evet.
Şu anda evet yani bütün yani Hollywood'da neredeyse çılgınlık yani eksozomun iyi gelmediği bir şey yok. Her yere kullanıyoruz yani. Cilt gençleştirmek için de kullanıyoruz, dekolte bölgesi için de kullanıyoruz.
Evet.
Ya da ne bileyim saçı mesela ne olsun traksiyon alopesinden sonra baya bir kötüdür saçı. O zaman ona da eksozom yaptığımızda ne yapıyor? Baya baya bir güzel sonuçlar aldığımız hastalarımız var tabii. Yani kısaca her yerde kullanabiliyoruz.
Evet, konu dağılmadan bir şey sormak istiyorum. Saç masajı hani kanlanması için iyi bir şey dediniz.
Evet.
Bu masajı elle mi ya da böyle aparatlar oluyor. Kafa masajı için plastik.
Şöyle bir şey, elle biz daha çok hani aslında bizim için masaj dolaşım arttırmak amaçlı olduğu için çok önemli değil.
Evet.
Ama bizim bazı aletlerimiz var ki adam işte kafayı şöyle vura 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 yapanlar var. O zaman abi saç telini böyle özellikle kıvırcık saçları da koparıyor.
<chuckles>
Bu sefer hani ona bağlı koparmaya bağlı trikotomani şekilde gelenleri de gördük.
Daha yumuşak masajlar, aparatlar kullanabiliriz.
Dolayısıyla daha yumuşak yani bizim amacımız ne? Saç dolaşımını arttırmak yani koparmak değil.
Hı hı.
Dolayısıyla hani sadece hani şunu kazımak şeklinde değil de sadece parmak ucuyla bunu yapsa bile bizim için yeterli olacak. Ama en az günde 2-3 defa böyle yarım saat sürelerle yapabilirse tabii ki bizim için çok faydası olur.
Evet. Peki saç dökülmesine iyi gelecek doğal yöntemler, beslenmeden biraz bahsetsek.
Tabii ki. Şimdi saçımız nedir? Organ dedik. O zaman biz o organı bir şekilde beslememiz lazım. Yani olmazsa olmamız dengeli beslenmemiz lazım. En az günde 2 litre su içmemiz lazım ve özellikle sigara. Sigara içmeyi azaltmazsak sigara saçı çok hızlı bir şekilde beyazlatıyor. Çünkü biliyorsunuz bizim saçımız neydi? Yaşantım boyunca 4 ile 6 yıl kadar yaşıyor, sonra dökülme evresine geliyor, sonra tekrar yapıyor, çıkıyor. Yani bu döngü her saç için aşağı yukarı 8 ile 12 defadır. Bölünme kapasitesi var. Dolayısıyla bir kişinin saçı en erken 15-16 yaşında beyazlayabilir. Eğer oradaki melanositi kaybedersek. Eğer kişi ne kadar erken sigarayla tanışırsa o kadar erken saç beyazlayacak gibi.
Tam beyazlamayı soracaktım ben de.
Evet.
Çünkü melanositleri öldürmüş olduğu için ve derideki dolaşımı da azalttığı için aynı zamanda hani sigara kullanımını yani kesin kesin istemiyoruz. Dolayısıyla bir işte sigarayı kesiyoruz. Dengeli besleniyoruz. Antioksidandan zengin besleniyoruz. İşte sarımsak, soğan gibi o tarz şeylerden daha zengin besleniyoruz. Bir de böyle yeşil çaylar, işte jojoba yağı, Hint yağı gibi ya da işte Hindistan cevizi yağı, badem yağları, bunlarla ilgili masaj yapmak ya da bunlardan zengin beslemek tabii ki saç yoğunluğunu kazanmanıza yardımcı olacak.
Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Çok teşekkür ederiz.
Konuğumuz değerli uzman doktor Egi Losol'du. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.